Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlerle beraber ıslak kurabiye yapacağız arkadaşlar. O zaman hazırsanız hemen mutfağa geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle malzemeleri sayayım isterseniz. E, kakaolu ıslak kurabiye yapacağız. Söylemiştim zaten. bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, e, yüz yirmi beş gram e, tereyağı, dört yemek kaşığı kakao, e, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üç su bardağı un, şerbeti için de iki çay bardağı su ve iki çay bardağı şeker. Şimdi arkadaşlar ilk aşamamız için kaplarımı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, öncelikle bir tencerenin içine iki çay bardağı şeker ve iki çay bardağı su koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, iki çay bardağı şekerimi ve iki çay bardağı suyumu koydum. Çünkü durdurdum. Çünkü çok uzun olmasın istedim video. Arkadaşlar bunları ocakta kay- kaynatacağız ve soğumaya bırakacağız. Ben kaynatıp ve balkona bırakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ocağa koydum. O kaynıyor şu an. Kaynadıktan sonra şekerin tamamen erimesi gerekiyor. Ee, o kaynadıktan sonra onu bir kenara koyup soğutacağız. O sırada ne yapmamız gerektiğini... Evet, hemen malzemelerimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir yumurta, e, yumurtayı bunun içine kıracağız. Bir tane yumurta e, ve çırpacağız. E, ama <laughs> ben yumurtayı gözünüzün önünde kırmayı unuttum. İçinde bir yumurta var, başka hiçbir şey yok. Bunu e, yumurtamız eriyene kadar çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, bu uçla çırpacağım, bunu da söyleyeyim. O zaman hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, e, iyice çırptıktan sonra böyle sadece sıvı hale geliyor. Köpüklenmesine falan hiç gerek yok. E, iyice çırptıktan sonra arkadaşlar bir çay bardağı sıvı yağımızı ve bir çay bardağı şekerimizi koyup beş dakika tekrar çırpıyoruz ve geliyoruz. Evet arkadaşlar, bir de birkaç dakika karıştırdık. Rengi şöyle biraz açılıyor ya da göstermeyeyim akacak gibi. Rengi biraz açılıyor arkadaşlar. Ee, böyle hafif, yani turuncudan hafif sarıya dönüyor arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken aşamayı öğrenip geliyorum. Evet arkadaşlar, kalan malzemelerin geri kalan tüm malzemeleri bir anda koyup yoğuracağız arkadaşlar. Yani artık buna ihtiyacımız yok. Ben onu çıkartırım birazdan. Arkadaşlar kalan malzemelerimizi hemen söylüyorum. Yarım paket margarin, yani yüz yirmi beş gram tereyağı kullanacağız biz. Ee, dört yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve üç su bardağı un. Ee, tüm malzemeleri koyuyoruz. Unu yavaş yavaş ekliyoruz. O zaman ben kabı çıkartayım, bunları yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, tereyağını ekledim. Şimdi vanilya ve kabartma tozunu ekliyorum. Wow. Kabartma tozunu ekledim.
Vanilyayı da ekledim. Ee, şimdi başka ne ekleyecekmişiz? Kakaoyu ekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, dört yemek kaşığı kakaomuzu da şöyle bir, iki, oh, üç, <laughs> ay, dört. Her yer kakao tozu oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, bunu yoğurup geliyorum. Evet arkadaşlar, e, yaptık. Şöyle bir kıvama geliyor. Böyle bir kıvam oluyor arkadaşlar. Ve e, bu kıvamdakini yağlı kağıt serdiğimiz veya yağladığımız tepsinin üstüne şöyle hemen örnek göstereyim. Bir dakika. Zor şekil veriliyor. Heh. Bu şekilde yuvarlak şekiller vererek e, yağlı kağıt serdiğimiz tepsinin üzerine koyuyoruz ve sonra fırına e, vereceğiz. O kısma birazdan geliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, e, bir tepsi bitti. Yaklaşık bir buçuk tepsi olacak. Bizim tepsimize sığmadı. İki tepsi yapacağız. Ben şimdi size hemen şekillerini gösterip geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Çok tatlı oldular. Çok güzel gözüküyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi onu fırına verdik. Ben de bu tepsiye devam edeceğim. Yaklaşık bu kadar kaldı. Evet. O zaman yapıp, hatta bir tanesinin yapımını göstersem mi? Evet, gösteriyorum. Şöyle bu kadar bir şey alıyorum. Böyle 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 yapıyorum. Sonra hafif hafif yuvarlıyorum. Ve elimle de hafif düzeltip bırakıyorum. Ve bu şekilde tüm hamuru yaptıktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, ee, <laughs> ne diyeceğim? Ha, evet arkadaşlar, yaptık. E, hamuru e, fırına koyduk. Kaç derece hemen unuttum, hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, iki yüz derece fırın, önceden ısıtılmış fırına tepsimizi veriyoruz. Ve e, kurabiyelerin üstü çatlamaya başladıktan sonra e, fırınımızın kapağını açıyoruz. Kürdanımızı batırıyoruz. Pişmiş mi pişmemiş mi diye kontrol ediyoruz. Piştiyse alıyoruz. E, sonra şerbetimizin e, üstünde iki üç saniye bekletiyoruz. Ve sonra hemen çekip servise hazır oluyor arkadaşlar. O kısımlarını da göstereceğim. Bekleyin. <laughs> Geliyoruz. Pişmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir de fırındayken bakalım. Evet arkadaşlar, bakın. Üstü daha tam olarak çatlamadı. Birkaç dakikadır pişiyor daha. Tam olarak çatlamadı ama çatlamasını bekliyoruz. <laughs> Çatladıktan sonra kürdanla bakacağız. Pişmiş mi pişmemiş mi? Piştiyse eğer alacağız. Evet arkadaşlar, pişti. Şimdi çoğunu böyle bir borcama aldım. Ee, üç tane arttı arkadaşlar. Bir tanesinin tadına baktım ben. Şöyle o kadar güzel, o kadar ağızda dağılıyor ki.
Şerbetsiz bile çok güzel arkadaşlar. Bunu şerbetsiz yedim. Şimdi bunu kenara kaldırıyorum. Ve bunu alıyorum. Şimdi bunun üstüne şerbetimi döküyorum. Ay bir dakika, aklıma bir şey geldi. Hemen onu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, <laughs> şöyle bunun üstüne dökmememiz gerekiyor. Çünkü e, iki üç saniye kalması gerekiyor. O yüzden ne yapacağım? Bir tane alacağım. Heh, pardon. Şöyle bunun içine koyacağım. Çünkü çok dağılıyor. Şöyle sonra şerbetin içine koyup çıkartıyorum. Sonra iyice süzüldükten sonra ters çeviriyorum. Ve yine sokup çıkartıyorum. İyice süzüyorum. Ve yerine koyuyorum. Şöyle. Aa, çok güzel. Şimdi bunu yerine koyayım hemen. Ben bunu arkadaşlar, biz normalde çok kurabiye yapan insanlar değiliz. Ama ben <laughs> bu kurabiyeye bayıl, bayıldım. İlk defa yapıyorum. Ama çok güzel oldu. Yani şerbetli bile çok güzel. O zaman ben hepsine şey yapıp geliyorum. Ee, neydi? Şerbetleyip. Evet arkadaşlar, e, yaptım. Şimdi size bir fark göstermek istiyorum. Bu şerbetsiz, bu şerbetli. Görüyorsunuz. Şimdi ikisinin arasındaki fark arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, o zaman e, şöyle yaklaşık ne kadar çıktı onu göstereyim size. Ee, sayıp geleyim. Evet arkadaşlar, otuz kurabiye çıkmış tam olarak. Şimdi de şöyle bir test yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Şerbetli ile şerbetsizin arasındaki farkı bakacağım, farka bakacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. İkisi de çok güzel. Ama hmm, sanki şerbetlinin gideri daha fazla. Neyse arkadaşlar, ben sizi çok fazla sıkmayayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Ve bence bunu kesinlikle denemelisiniz. Çok güzel oldu. Açıklama kısmına Instagram linkini ve Bunun yapılışını yazacağım. Ee, yorumlarda da benden istediğiniz video türlerini yazmayı unutmayın. Açıklamadan Instagram hesabımıza ulaşıp abone olup ee, takip edebilirsiniz.